Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz amigurumi tasarımcısı Pınar Bozkuş. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, e, amigurumi tasarımcısı olarak e, sosyal medyada bilinsem de aslında İngilizce öğretmeniyim. Aynı zamanda şu anda faal olarak çalışan bir uzman estetisyenim, usta öğreticiyim. E, bir işletmem var. Orada kendi işlerimi sürdürürken hobi olarak yıllardır sürdürdüğüm bir e, severek yaptığım el işlerimi şimdi biraz daha farklı bir boyuta taşıdım. E, yıllarca keçe yaptım, keçe tasarımlar yaptım, hediyelikler, yastık tasarımları yaptım. E, yurt dışına gönderdim, yurt içine Fransa, Almanya. E, çok sevildi. Arkasından böyle çok e, aynı şeyleri yapabilen birisi değilim. Hep böyle geliştirip farklı şeylere geçiyorum. O yüzden amigurumi de buldum kendimi. E, burası tabii çok farklı bir şey. Elinize aldığınız an bırakamadığınız bir alan. Şimdi burada kendi tasarımlarımı yaparak yine yurt dışı, yurt içi e, çocuklara sağlıklı oyuncaklar ulaştırıyorum.
Çok güzel. Peki amigurumi nedir? E, açıklar mısınız ve siz neler yapıyorsunuz bu konuyla ilgili olarak?
Tabii amigurumi aslında Japonca'dan gelen bir uğraş. Ami örülen şeyler, gurumi de doldurulmuş oyuncaklar. Bizim de Türkiye'de zaten tığ işi örgü çok yaygındır. Biz tığ ile olan sık iğne tekniğini form vererek oyuncaklara dönüştürüyoruz. Burada çeşitli tabii ki tasarımlar var, hayvansal karakterler var, bebekler var. Bu tarz sağlıklı oyuncaklar yapıyoruz. Ben de bir süre belli hazırlı, hazır kalıplardaki örnekleri yaparken artık bir süre sonra yaratıcılık devreye girince kendi bebeklerimi tasarlamaya başladım. Ee, isterseniz gösterebilirim bir tanesini.
Ay lütfen.
Mesela bu benim ilk bebek tasarımım, Helis Bebek. Ee, ismini ben kendim bıraktım arkadaşımın yardımıyla.
Çok şirin.
Ee, evet, bu bebek hareket edebiliyor.
Gerçekten.
İşte saçından tutun da içindeki her şeye kadar e, pamuklu iplerle yapılıyor, elyafla dolduruluyor ve hareket etme özelliği katmak için içerisinde kablolu tel var. Tabii bunlar yine güvenlik önlemleri dahilinde sıkı bir şekilde e, sarılarak yapılıyor. Bu benim bebek tasarımım. Aynı şekilde.
Kolları, bacakları oynayabiliyor, yani hareket edebiliyor, başı her şekilde.
Tabii hareket edebiliyor, eline ağzına götürebiliyor, her türlü şekil verebiliyorsunuz.
Çok şirin.
Ee, onun dışında tabii şöyle bir tasarım var. Bu pek çok kişinin bildiği dünyaca ünlü bir karakter. En Bebek diye şu anda isimlendirdik ama Yeşil'in Kızı Anne Shirley olarak geçiyor. Ben bunun dizisini izledikten sonra çok ağladım, çok etkilendim.
Öyle mi?
İnsana çok mesaj veren bir dizi. Genelde ergen çocukların, böyle yaş olarak on iki on üç yaş çocukların sevdiği bir karakter.
Ben de o karaktere benzeterek böyle bir şey ortaya çıkardım.
Çok güzel olmuş.
Ee, evet <laughs> ve çok beğeni aldı. Yine yurt içi yurt dışı çok fazla sevildi.
Harika.
Ben de bu şekilde üretmeye devam ediyorum.
Hep el yapımı zannediyorum, değil mi?
Evet, hepsi el emeği göz nuru. O yüzden e, değeri inanılmaz yüksek, paha biçilemez. Çünkü hepsi benim çocuğum gibi.
Anlıyorum.
Gece gündüz katıyorsunuz ve gerçekten emek veriliyor.
Çok güzel. Peki hedefleriniz ve motivasyonunuzu arttıran şeyler nelerdir?
Aslında en başta kendimi anlatırken bahsettiğim gibi ben hayatta bir tek şeye odaklanabilen bir insan olmadım hiçbir zaman için. Özellikle Türkiye koşullarını, günümüz pandemi koşullarını düşündüğümüzde aslında benim buradaki motivasyonum bu amigurumiyi insanlara öğreterek, bayanlara öğreterek, evlerinde çocuklarıyla, belki işe giderek kendilerine hem bir hobi, çünkü artık şu anda e, psikologlar bile terapi olarak örgüyü öneriyor, yaş farkı gözetmeksizin. Hem bunu kendilerine bir uğraş edinsinler, hem de kendilerine, ailelerine bir ekonomik katkıda bulunsunlar. Ben bunu hedefleyerek gittiğim için e, sadece maddi kazanç olarak görmeden bir de insana verdiği huzur ve yaratmanın etkisi, onun mutluluğu, e, insanların bunları sevmesini ve yapmasını hedefliyorum. Motivasyonum aslında bu, ne kadar çok kişiye ulaşabilirim. Amacım bu.
Çok güzel. Gerçekten başkalarını mutlu etmek sizi de mutlu ediyor, değil mi?
Teşekkür ederim. Tabii, tabii. Çünkü biraz şöyle bir şey var. Artık günümüz koşullarında insanların biraz kendine olan güveni eksildi. Yapabilir miyim sorusunu çok aldığım için aslında böyle bir şeyler şekillendi. Bence isteyen ve emek veren herkes yapabilir.
Çok güzel. Amigurumi eğitimi hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, son bir buçuk aydır eğitim vermeye başladım. Burada tabii bana gelen yine soruları çok göz önünde bulundurarak eğitimi tasarladım. Eğitime sıfırdan başlayan bir kişi de katılabiliyor. Biraz bir şeyler bilen birisi de katılabiliyor. Çünkü sıfırdan aldığımızda aslında doğru bilip de yanlış yaptığımız şeyler o kadar çok tekrarlanıyor ki neden benim ürünlerim sizin gibi olmuyor sorularını alınca ben orada artık püf noktaları anlatıyorum. Ve küçücük dokunuşlar insanlarda yaptığınız ürünlerde o kadar büyük bir etki bırakıyor ki hem onları öğretiyorum hem de insanlar artık evinden bunu online olarak veriyorum. Evlerinin konforunda eğitimini alarak kendilerini geliştirebiliyorlar. Öğrendiklerini de hayata geçirince aslında ne kadar güzel şeyler yapabildiklerini görüyorlar. Bu kez kendilerine güvenleri geliyor. Buradan para kazanabileceklerine inanmaya başlıyorlar ve gerisi zaten zincirleme devam ediyor.
Çok güzel. İzleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
E, tabii öncelikle bütün bayanlara, bütün e, hobi edinmek isteyen herkese e, kesinlikle keyif aldıkları şeyi yapmalarını öneriyorum. Bu bugün amigurumi olur, yarın nakış olur, başka gün başka bir şey olur. Ama sevdikleri şeyi pes etmeden e, devam ettirirlerse mutlaka başarıya ulaşırlar. Bunu bizzat yaşadığım için herkese çok kolaylıkla, rahatlıkla önerebiliyorum.
İnsanların hobilerinin olması çok güzel bir şey, öyle değil mi?
Kesinlikle. Zaten e, sıkıldığınız bir anda hobinize sarılıyorsunuz. E, orada kendi kendinize terapi yapıyorsunuz aslında. Bu noktada gerçekten çok önemli. Şu anda ismini hatırlamıyorum ama yabancı bir yazar demişti ki hayatınızdaki temel basamaklardan bir tanesi de e, hobi olmalı.
Kesinlikle. Hele bu pandemi sürecinde kendimize ayıracak zamanımız daha fazla ve bu zamanı bir hobiyle değerlendirmemiz çok mantıklı, öyle değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten bunun en e, göz önündeki orta şey, örneği benim. E, çünkü işletmem var. Pandemi sebebiyle işletmem kapandı. E, yasaklar sebebiyle. Ben bunu aslında strese değil de avantaja çevirerek çok güzel tasarımlar yaptım. Yani bu bir yıl boyunca e, o kadar güzel şeyler ürettim ve kendimi geliştirdim ki e, pandeminin stresini hayatıma, çocuğuma, arkadaşlarıma, hiç kimseye yansıtmadan ve psikolojik olarak da çok olumsuz etkilenmeden atlattım diyebilirim.
Bu sağlıklı oyuncaklar dediniz.
Evet.
Bunları yaparken daha çok hangi malzemelerden faydalanıyorsunuz?
Tabii, e, aslında ilk önce bizim e, pamuklu iplerle çalışmamız gerekiyor sağlıklı olabilmesi için. Çünkü bunu e, mesela şöyle bir oyuncağa çok küçücük bir bebek, bir yaşındaki bir bebek dokunabiliyor. Bununla uyuyabiliyor. O yüzden burada organik pamuklu ipler kullanmak gerekiyor. E, özellikle sağlıklı derken şuradaki gözler hem kilitli hem mühürlü içeriden. E, bu da ekstra bir güvenlik veriyor. Yani çekseniz de mümkün değil, çıkmıyor. Dolayısıyla içerisindeki kullanılan elyaf da zaten boncuk elyaf dediğimiz bir e, özelliği var. Onu da kullandığımızda çocukları hem tüyü rahatsız etmiyor hem de dokundukları zaman onlara zarar veren hiçbir şey yok. E, plastiklerle kıyasladığımızda gerçekten artık çok tercih edilen ürün kategorisinde bunlar var.
Evet, bebekler var, onun yanında hayvanlar da var zannediyorum, değil mi?
Evet, evet, şöyle bir lamamız var.
Çok şirinler. Ay ne kadar şirin, ay çok cici.
<laughs>
Ve hayvanları da tanıtıyor bir yerde çocuklara.
Tabii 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 lamayı normalde çizgi filmde izliyorsa burada yanında var.
Evet, evet, evet. Çok çok şirinler gerçekten.
Ee, Evet, evet. Çocuklarımız çok seviyor gerçekten ve bilinçli annelerin bunları tercih etmesini şiddetle öneriyorum.
Çok şirinler gerçekten. Çocuklar için büyük bir eğlence olmalı bunlar.
Teşekkür ederim. Tabii, tabii, kesinlikle.
Harika. İzleyicilerimiz direkt olarak size ulaşmak isteyebilirler.
Tabii.
İletişim bilgilerinizi iletmek ister misiniz?
Tabii ki Instagram'da pi bags e, ismiyle bulunuyorum. Aynı zamanda YouTube'da bir kanalım var. Orada da insanlara bir taraftan ücretsiz olarak bu oyuncakları nasıl yapacaklarını anlatıyorum. Oradan da faydalanabilirler. E, çok geniş bir alanda aslında e, YouTube kanalımla ilgili çok güzel yorumlar aldım. Yani öğretmenler bile oradan çok faydalanıyormuş. E, herkese tavsiye ediyorum. Gayet anlaşılır, net bir şekilde bütün bilgimi orada da aktarıyorum aslında. Ulaşabilirler. Aynı zamanda Instagram'da da Çok rahat bir şekilde bana ulaşabilirler.
Instagram adresiniz O şekilde ulaşabilirler.
pi bags. Evet, P alt çizgi bags.
Tamam, çok güzel. Bir kere daha vurgulayalım, tam olarak e, görsünler.
Hı hı. Evet. <laughs> Tabii.
Programımızın sonuna geldik.
Hı hı.
Katılımınız ve paylaşımlarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.